Şimdi diyelim ki biz seninle aynı fikirdeyiz. Ama Ercan'la değiliz. Ha, bu Meltem de olabilir. Sırf Ercan bizden farklı ya da Meltem bizden farklı düşünüyor diye saygısızlık, onları dışlamak manasız.
Aynen.
Diyelim ki biz seninle aynı fikirdeyiz. Ercan'la da aynı fikirdeyiz. Meltem'le de aynı fikirdeyiz. Şu site görevlisiyle de aynı fikirdeyiz. E ne oldu o zaman?
Sayacak bir kişi daha çıktı.
E ben Meltem'le de aynı fikirdeyim. Hakan'la da, Ercan'la da, site görevlisiyle de, hadi yöneticiyle de aynı fikirdeyim. O zaman bir zenginlik yok. Bir farklı bakış açısı yok.
Evet, aynen.
Asıl mevzu Ercan'ın farklı fikrinin saygı çerçevesinde değerlendirip bakmak ya da Hakan'ın farklı fikrini saygı çerçevesinde değerlendirip bakmak. Site personelinin farklı fikrini değerlendirip bakmak ya da yöneticinin farklı fikrini saygı çerçevesinde değerli bakmak yani. Birini unuttum. Meltem abi, Meltem'i unuttum. Aynen, Meltem'i söylemeyi unuttum. Bak bunu Ercan söyleyebilirdi ya da site yöneticisi burada olsa söyleyebilirdi Meltem'i söylemediğinde. Meltem'in kendisi de söyleyebilirdi. Ya da site personeli çalışan da söyleyebilirdi bunu. Bir kişi daha söyleyebilir. Kim ya? Dur, bulacağım ama dur dur. Alo Semih abi, hayırdır, ne oldu?
Sen de söyleyebilirdin Hakan onun Meltem olduğunu, anlatabiliyor muyum?
Abi maalesef anlatabiliyorsun ama siktir git tedavi ol, gözünü seveyim ya.